İstidraç şu demek. Mesela bir takım sihirbazlar veya Hindistan'da yogalar hani bir takım vücutlarında uyguladıkları bazı yöntemlerle harikulade bir takım haller gösteriyorlar ya. Mesela Rüfailerde şiş burhan hadisesi, ateş yalama olayı. Bunu onlar da yapabiliyor. Rüfailerle onların yapmasında fark var değil mi? Onlarınki istidraç, Rufai'nin yaptığı keramet. Fark ne? Fark şu. Sen gösteri mahiyetinde yapmıyorsun bunu. Allah'ın bir kudreti, Allah ateşe yakma emrini verdiği, Hazreti İbrahim ateşte yakmadığı gibi, dilerse o manevi hale sahip olan kişiyi de yakmaz. Bunu göstermek için ateş burhanı yapıyorsun. Veya Hazreti İsmail'i bıçağın kesmediği gibi efendim şiştir, kılıçtır neyse Rufai'de gösteren burhan hadisesi. Onun için Allah'ın kudretini göstermek için. Yani Allah dilerse yakmaz, dilerse de kesmez. Diğerleri de vücutlarında bunu uygulayarak bir takım çalışma yöntemlerle insanın vücudu müthiş bir şey. Allah Celle Celaluhu çalışana da onun karşılığını veriyor. Adam havada bağdaş kurup oturabilir yani. Yerçekim kuvvetine karşı koyabilir. Bu şimdi Allah Allah diyorsun ama e, koca uçağın havada uçtuğunu görürsen Allah Allah demiyorsun. <laughs> İçerisinde yüzlerce insan koca efendim demir parçası havada duruyor. Helikopter. O istidraç. <laughs> Ama bir mümin efendim Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla yaptığı çalışmalarla, Allah yakınlığıyla bir yerden bir yere tayyi mekan mesle zaman yapar. Bu keramet. Bunu gösteri için yapmaz. Bunu bir ihtiyacı binaen yapar. Allah'ın kudretini göstermek için yapar.